Arabaların arkasında gördüğün FSI ne demek? Neyin kısaltması? Hemen anlatıyorum. FSI, Fuel Stratified Injection. Volkswagen grubunun VW, Audi, Seat, Skoda benzinli motorlarında kullandığı direkt enjeksiyonlu yakıt sisteminin adıdır. Yani TDI'nin dizeldeki mantığını benzine uyarlanmış gibi düşünebilirsin. Temel noktalar: Direkt enjeksiyon, benzin klasik, çok nokta enjeksiyon, MPI sisteminde olduğu gibi emme manifolduna değil, doğrudan yanma odasına püskürtülür. Stratified Charge, katmanlı karışım. Düşük yüklerde motor, silindirin belirli bölgesine daha yoğun yakıt püskürterek çok fakir karışımda çalışır. Bu da yakıt tasarrufu sağlar. Yüksek sıkıştırma oranı. Klasik benzinli motorlara göre daha verimli olur, düşük tüketim ve daha iyi performans verir. Avantajları: daha iyi yakıt ekonomisi, özellikle sabit hız ve düşük yükte. Düşük emisyon teoride. Yüksek spesifik güç, daha fazla beygir bölü litre hacim. Dezavantajları, çıtırı kronik noktaları. Karbon birikimi. Yakıt doğrudan silindire püskürtüldüğü için emme supapları benzinle yıkanmaz, burada kurum ve yağ buharı birikir. Bu da ilerleyen kilometrelerde performans düşüşü ve tekleme gibi sorunlara yol açar. Yakıt kalitesi hassasiyeti, oktan düşükse vuruntu, detonasyon riski artar. Bakım maliyeti. Enjektör ve yüksek basınç pompası klasik sistemlerden daha pahalıdır. Özetle FSI, VW grubunun atmosferik ve turbo benzinli motorlarında 2000'li yıllardan beri kullandığı direkt enjeksiyon teknolojisinin markasıdır.
Bu tarz videolardan daha çok olsun diyorsan bu videoyu beğenebilir, yorum yapabilir, süper teşekkür tuşuyla kanala bağış yapabilirsin.